Selam millet, bugün sizlerle birlikte bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Evet. Şimdi ben şuraya atlayacağım direkt. Hmm. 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 <laughs> Ben direkt şurada hızlıca bir silah bulup öldüreyim herkesi. Aha. Bir keko gördüm. İki keko gördüm galiba. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Evet, bir keko gördüm bak şu evde. Oraya gideceğim hızlıca. Lan üste niye gidiyorum? Vektör buldum. Ha, uzun şarjör var. Ver ver ver, uzun şarjör ver. Bunu da ver. Bunu da ver. U M P mi? U M P daha iyi. U M P ver bana. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Bak bu sefer daha enerjik girdim. Hoşunuza gitti mi ha? Ha ha ha. Hoşunuza gitti mi? Oh fuck. Gel buraya. Gel buraya. Bur- burada bir yerdesin işte. Gel buraya. Şimdi şuraya gittin. Aa bak dönüyor mal. Onunla vurulur mu lan? Ha? Hayvan herif seni. Sonra canım hayvan gibi azalıyor benim. Pompalı vardı değil mi lan onda? Öküz gibi canımı azalttı ya. Öküz. Ver bakayım ne var sende? D P var. D P severim. D P'ye bayılırım. Ver şu D P'ye. Ha. Bir de kompansatörü de var. En azından hazırda dursun da. Ulan keleş varmış. Al keleşi al. Bir de D P al. <laughs> Hiç D P'yi değiştirmeye gerek yok. Şununla yağdıralım biz. Şimdi başka adam nerede olabilir? Şu evde bir adam vardı. Ama o buraya gelmiş. O yüzden oraya çok bakmıyorum. Şimdi Scar var, almayacağım. Şunu al. Dikey tutamak al bunu. Şu adam akıllı bir silah bulursak. M dört yüz on altı gibi mesela. Eskiden M yedi yüz altmış ikiyi daha çok seviyordum ama çok sekiyor be. Yani bilgisayarda evet düzeltebilirsin ama telefonda cacık. Cacık Osman oluyor telefonda direkt. Adam. Şimdi şuralardan sesler geldi. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Şöyle başka da bir şey yok gibi. O zaman go. E siz ne yapıyorsunuz? Eğleniyorsunuz mu? Adam görmüş olabilirim. Üst katta. Neredesin? Adam gördüğüme yemin edebilirim. O derece. Yemin etmeyeceğim adam gördüğüme. <laughs> M yedi yüz altmış iki alacağım. Kullanmayı çok sevmesem de ama Normalde M yedi yüz altmış iki çok iyi. Çok çok efsane iyi. Ama ben kullanamıyorum. Sakatım galiba şeyi kullanma konusunda. Bu arada benim kafaya sıkmış lan o. Nereden anladım diye. Bu kapı niye açık? Neredesin lan? Ee, ne diyecektim ben başka? Diyeceğim başka da bir şey yok. Burada adam yok çünkü adam yok. Adam nerede? Bir kill aldık ya. Çok kötü. Şimdi bir yerlere gideriz ama. İleri doğru gideriz birazdan. Şu adamı... Ses duydum zannettim lan. Yan nişangah severik. Neyse holoyla devam ki. Şimdi bir kar doksan sekiz falan bulsam çok hoş olacak da. Gerçi X yok. Nereye bulsam çok hoş olacak. Benim çanta dolmuş. Geç şuraya. At, at, kullan, at, at, at. Şunu da at. Bakın şu an çanta var ya, efsane rahatladım. Al şunu da. Baş parmaklık. Abi çok kötü lan. Neyse. Şu red zone'dan çıkıp gideceğim. Eğer böyle daha fazla P U B G Mobile videosu istiyorsanız şu adam gibi sıkmanız yeterli. Sesler şuradan geliyor. Ki ben oradan yeni çıktım. En kötü onları dikizlerim. <laughs> En son Livik'te maç girmiştim. Bir öldüm. Çıldırıyorum. E, sizin de ikiniz de değil değil mi? <laughs> O ne lan? Ya botmuş I Q. Ben de zannediyorum ne bu? İki dakika şurayı. Lan altı x bulmuşum. Ne ara buldum? Aa. Ulan altı x'ten haberim yok benim. Ne ara buldum? Ne zaman buldum? Niçin buldum? Niye buldum? Ne, ne ara buldum lan? Bunları çözümlemeden önce bir ağrı kesici patlatalım şöyle. Oh yeah. Bir tane de böyle patlatalım. Şimdi. Ne var sende? Yanaklık var. Başka da bir bok yok ki. Ulan keskin nişancı için tek susturucu ve hatta kompansatör kaldı I Q. Ha bir de şarjör. Ama onun dışında yani fullledik ya. yedi altmış iki bula bula.
Adam yok, adam yok. Silahta adam akıllı yok. Bir M yedi yüz altmış iki daha. Heh, M dört yüz on altı alırım ben bu M dördü. Hatta altı x'i şuna takalım. Hmm. Bunu fulllemek. Şu an bana küfür ediyor olabilirsiniz ama etmeyin. İşe yarıyor. Adam arayışıma devam ediyordum ve kapıları açık bir ev. Hmm, çok şüpheli. Bak, şüpheli dedim ben. Bu evde Keko. Aa, hello. Üzgünüm, sana fırsat vermedim ama lobide bakarsın ya. Lobide güzel fırsatlar oluyor genellikle. <laughs> Ay. Yaz azıcık yedi altmış iki bırakalım, bir kırk iki bırakalım. Hatta bir yüzlük de bırakalım oğlum. Ne yapacağım ben o kadar yedi altmış ikiyi? Manyak mıyım ben? Şimdi şeyi fullledik. Bunu. Değil mi? Evet, fullledik. Tamam. Şu an bu M dört yüz on altı var ya. Mis gibi oldu. Mis. Adamdan mermi alalım. Tamam. Buralarda başka neler var? Adrenalin iğnesi. Al o adrenalin iğnesini aldım. İyi. Evet. Dur. Geliyorum. Harbi geliyorum. Bekleyin beni. Nereden geldi? E'den geldi. E tarafından geldi. Ses. Bak şu taraflardan geldi. Ama etrafta adam gözükmüyor. altı x taktım da ben buna taktım. Çıkarabileceğim başka ne var? Yanaklık. Hmm, çok zor o. E. En son adam sesi geliyordu oğlum, adam yok. Fuck. Neyse. Adam istiyorum. Ama bulamıyorum. Her türlü alan buraya verdi. Gelen var mı? Ehen de. Geliyorum çılgın çocuk. Ama ilk önce şunu fullleyeceğim. Oo, Türkmüş. Hmm. Hmm. O ne lan? Bir şey diyeyim mi, bu çocukta ya A V M ya da M yirmi dört var. Kar da olabilir, bilmiyorum. Ama M yirmi dört sesine çok benzettim onu. Yok lan, A V M'ydi bu ses. Aha. Allah'ım.
Kanka çok üzgünüm. Aa, buraya geliyor. Gel. Beyler. Bu bomba hepinize gelsin. Girdi mi içeri o? Hadi lan. Aga be. Şu an çok şerefsizim biliyorum ama. Ana. Keko sen ne yapıyorsun orada? Ula biri de bana sıkıyor. Bu da öldü. İki kişi kaldı lan. Beyler sizde ne vardı? Ula teker teker avladım ha. Anayın! Lan! Rakibi izle, dur bir dur. Ulan <laughs> Hem. Beyler bu öylesine bir videoydu, haberiniz olsun. Yani böyle seversiniz sevmez misiniz tarzında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoyu da ne zaman atacağım bilmiyorum. Ve bye bye.